Merhaba arkadaşlar. Bugün artık Pisagor konusunu anlatıyoruz. Tonguç.
Pisagor benim kedimin adı hocam.
Eren, Pisagor, senin kedinin adı Sinüs evladım. Herkes bunu biliyor.
Aa pardon, doğru.
Pisagor dediğimiz adam biliyorsun eskiden yaşamış Yunan bir bilim adamı.
Allah rahmet eylesin.
Bu adamın daha önceden söylemiştik. Bir evi vardı bu adamın, değil mi?
Evet.
Hani şöyle güzel bir evde yaşıyordu. Bir de bu adamın neyi vardı? Okulu vardı. Eski Yunan okullarından, böyle sütunları olan okullardan, değil mi?
Evet hocam.
Hay Allah ya. Şimdi bak, bu adam buradan buraya gidinceye kadar mutlaka bu yolu takip etmek zorundaydı. Ondan baktı ki bu adam manyak mı ya, böyle uzun uzun yolları gidiyor. Böyle kestirmeden gideyim dedi, tamam mı?
Navigasyon.
Ondan sonra bu yolu ölçtü, bu yolu ölçtü ve kestirmeyi ölçtü. Çok enteresan bir şeye ulaştı. Bu yolun karesiyle bu yolun karesinin toplamı kestirme yolun karesi ediyor. Hatta kestirme yolun üzerinden geçerken karşılaştığı adama da hipotenüstü o adamın adı. Hipotenüs yolu dedi bu yola da.
Helal olsun.
Yani o kadar böyle simultane gelişmiş olaylar bunlar. Pisagor da böyle yaşamış bir Yunanlı. Hipotenüs, bunlar isim yani, normal Yunan isimleri.
Anladım hocam.
Hipotenüs dediğimiz adamla karşılaşıyor ve bu adama da hipotenüs diyor. Bak hipotenüs ama bu ikisinden de daha büyük ama toplamından daha küçük, unutma Tonguç.
Anladım.
Ve A kare artı B karenin C kare olduğunu bulduk. Anlaştık mı Tonguç?
Tamam. Anlaştık hocam.
Şimdi birkaç tane alıştırma yapalım anlayabilmen için. Bak mutlaka bu alıştırmaları yapman gerekiyor.
Aa, Pac-Man.
Bak Pac-Man gibi yiyoruz, tamam mı? Bak 5, 7 burası kaçtır? Hemen ne yapacağız biliyor musun? 5'in karesi artı 7'nin karesi eşittir x'in karesi diyeceğiz.
Evet.
Buraya aldık. 5'in karesi nedir?
25.
25 artı bu nedir? 49 eşittir x kare.
49.
Topladığımız zaman 60, 74 eder. 74 eşittir x kare. O zaman x eşittir karekök 74 Tonguç. O zaman demek ki bu kenarımız karekök 74'müş.
Anladım hocam.
Peki burada yaparsak bak dikkat et. Burada bir kandırmaca. Buraya x dedik ya.
Evet.
Bunun karesiyle bunun karesinin toplamı hipotenüsün karesi. O zaman bak 2'nin karesi.
Ha. Dik açının karşısındaki kenara dikkat edeceğiz.
Evet bak hipotenüs dik açının karşısında, sonuçta ona ulaşıyoruz. O zaman 4 artı x kare eşittir 25. Burada bir kandırmaca yemedik.
Evet.
Karşıya attık, x kare eşittir 21. X eşittir karekök 21. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Şimdi Tonguç'um hemen şuna bakalım. 3'ün karesi artı 4'ün karesi. 3'ün karesi kaç? 9. 4'ün karesi kaç? 16 eşittir x kare diyorum.
Evet.
O zaman x kare eşittir 25. O zaman x eşittir 5'miş değil mi Tonguç?
Doğru hocam.
Bu şekilde hipotenüsün neresi olduğuna dikkat edersek 2'nin karesi artı 6'nın karesi eşittir x kare değil mi burada?
Evet.
Burada da buna x dersek bu sefer x'in karesi artı 2'nin karesi eşittir 3'ün karesi ediyor değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bunu da sen söyle bakalım.
X'in karesi artı 4'ün karesi eşittir 8'in karesi.
Evet. Süper. Süpersin Tonguç. Bunları çözeceksin. Özel üçgenler var Pisagor'da, unutmayacağız. Bak Özel üçgenlerden ilki 3, 4, 5 üçgeni.
Tamam.
3, 4, 5 üçgeni en fazla çıkanı. Bunun katları da var Tonguç. 3, 4, 5'in katları. Yani mesela burası 6 olsa, burası 8 olsa, bak bunun iki katı, bunun iki katı. O zaman bu da bunun iki katı olacak. Biz çat diye bunu 10 diyebiliriz.
Aa doğru.
Bir tane daha yapalım seninle. Bunu da pekiştirmek için. En fazla bu çıkıyor çünkü. En önemlisi bu. Bu 9, bu 12 olsa bu kaç olur?
Ha.
Bak bu bunun 3 katı, bu bunun 3 katı.
Bu.
O zaman bunun 3 katı.
5, 15.
İnanılmazsın, inanılmaz.
<laughs>
Şimdi 5, 12, 13'e ikinciye geçiyoruz Tonguç'cum. Bak 5, 12, 13 de çok çıkar. 5, 12, 13'ün bir katını yapsak yeterli. Burası 10 olsa, burası 26 olsa burası kaç olur?
24.
Oo, inanılmaz, inanılmaz.
Teşekkürler.
Bir tane daha var. O da çok çıkar. O da 8, 15, 17 üçgeni. 8, 15, 17 üçgeni de hemen bir tane şeyini yapalım. Burası 30 olsa, burası 34 olsa burası kaç olur?
16.
İnanılmazsın. Tonguç o zaman bak bunu unutma bak.
Zirvedeyim.
Bir tane defter alıyorsun kendine. Bir not defteri. Ve bu not defterine teker teker yazıyorsun. Hangi şeyler varmış? Söyle bakalım.
Aa hocam siyah deftere beyaz yazıyorsunuz.
Hangi özel üçgen? 3, 4, 5. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Evet. Ondan sonra hangileri varmış Tonguç?
5, 13, 12.
5, 12, 13 değil mi Tonguç? Bir tane daha varmış Tonguç'cum.
Evet.
Neymiş? 8, 15, 17 değil mi?
Evet.
Sana bir tane daha kıyaktan öğreteceğim. Bak dikkat et. Bu da çıkmaz ama önemlidir. Çıkar ama <laughs> 7, 24, 25. Zaten 7, 24 diye açık dükkanlar falan filan öyle derler.
Ha 7-24 açık olan dükkanlara 25 yaşından küçükler giremez gibi.
7, 24, 20. Aa çok iyi bak aklına getirir herkes bak bunu sayede. Ama bak 3, 4, 5 en hiti, en tapı bunların, tamam mı? 3, 4, 5'i mutlaka ezberle.
Anladım hocam. Defterinizi bana hediye eder misiniz hocam? Çok güzelmiş tebeşir gibi.
Hayır lan saçmalama Allah Allah ya. Öyle şey mi olur? Şimdi bir tane alengirli soru yapalım seninle.
Hocam ben her türlü acılarım onu.
Bak Tonguç. Burası dikmiş. Buraya A diyelim, tamam mı? Hemen söyle 9'un karesi artı A'nın karesi eşittir 15'in karesi etmez mi?
Evet.
Hiç bunu çözmeyeceğim. Çünkü 3, 4, 5'e yakın bir üçgen bu. Neden biliyor musun? Bak bu 3'ün 3 katı değil mi?
Evet.
Bu da 5'in 3 katı değil mi?
Evet.
O zaman bu da 4'ün 3 katı kardeşim.
Tertemiz.
O zaman 12. Dik üçgen 5, 12. Demin öğrenmiştik. 5, 12 ne üçgeni vardı? Bak unutma bunları.
5, 12, 9.
Ya ay Allah 5, 12. Bak şunları yaz bir yere, tamam mı bak. 3, 4, 5'i yaz evladım.
Ha pardon hocam ben 15, 12, 15, 12, 9'la karıştırmışım ya.
345. Ya 5, 12, 13'ü ezberle. 8, 15, 17'yi ezberle mutlaka.
Hı hı.
Bir de 7, 24, 25. Bunları bilirsen Pisagor'da hiç bir daha takılmazsın Tonguç. Çünkü %90 sorularda bunları soruyorlar.
Tamamdır hocam. Kopya çekerken başıma geldi hocam. Bakın bakın. 9, 5, 12 oradan kafam.
İşte ya kazık soru evladım.
Hocam o şekil nedir? Ayıp olmuyor mu ya?
Yani sorunun zorluğunu ifade etmek için. Bak 7, 25 ne vardı Tonguç?
Anladım. 7, 25, 24.
20, 7, 24, 25 diye ezberle.
Evet.
O zaman bak bunları bilmiyoruz ya, bunlara x diyelim.
Evet.
Zaten bunu bulmuşuz ya. Bunu soracaktım ya. Bunu yanlış sormuşuz. Bu x'i soruyorum. X'i bulabilmek için ise şöyle yapıyorum Tonguç. X'in karesi artı x'in karesi eşittir 24'ün karesi olmuyor mu Tonguç?
Doğru.
2x kare eşittir 24'ün karesi diyorum. Evladım ondan sonra her iki tarafı 2'ye bölüyorum. X kare eşittir. Bak 24'ün karesini bulmak zorunda değilim. Herkes nasıl bulacağım, nasıl bulacağım, nasıl...
Of.
Hiç gerek yok. 24 çarpı 12, 24 çarpı 24 diye yazıyorum. Bölü 2 yazıyorum.
Hı hı.
Bununla bu sadeleşti, 12 oldu mu Tonguç?
Evet.
O zaman x kare eşittir 24 çarpı 12 oldu Tonguç.
Doğru.
Sonrasında x eşittir karekök içinde 24 çarpı 12 oldu mu Tonguç'um?
Oldu hocam.
Bu kaç kere kaç Tonguç?
6 kere 4.
Veya 8 kere 3 değil mi?
3 kere 8.
O zaman bak x kare eşittir 8 çarpı 3 çarpı bu da 4 kere 3 değil mi Tonguç?
Ha şuradaki x kare mi hocam en sağ alttaki? Ha pardon tamam.
Evet bu x kare. Bunu yanlış yazmışım. Bak 3 çarpı 3 9 etmez mi?
Evet.
Dışarıya 3 diye çıkar.
Çıkar.
4 zaten dışarıya 2 diye çıkar.
2 diye çıkar. 8 de zaten 3'ün karesi.
Bu 8, 8'i 4 çarpı 2 diye düşünelim.
2'nin küpü. Ha.
Bu da aradan 2 çıkar. O zaman içeride de bir tane 2 kalır.
Anladım hocam.
Yani 6, 12 kök 2 çıkıyormuş. Görüyor musun?
Anladım hocam.
Kazık soru. Tonguç Akademi.com'u takip et evladım. Bütün videolar orada daha detaylı kategorize.
Tamamdır hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder bakalım.
Hemen yolluyorum hocam.